Değerli çiftçi arkadaşlar, buradan öyle güzel haberlerle karşınıza çıktım ki, inanır mısın? Yine bu cümlelerle başlıyorum ama siz inanacağınıza eminim. Ben kışın 11. ayda burada uygulama yaptım. Kıymetli Aydın kardeşimle beraber hatta ve hatta ocakların dibine Leonardit uygulaması yaptım. Katı Leonardit. Bir de sevgili Yüksel Bey ile beraber, kendisi burada yok, arazi sahibi. Burada bize inandı, güvendi, bize teslim etti araziyi. Burası 100 dönüm bir arazi. Ne program uygularsam hazırım dedi. Ve ben de bu çalışma üzerine okeyledik, çalışmaya devam ettik. Tarlamızda çalışmayı sürdüren teknik eleman Aydın kardeşim harfiyen dediklerime uydu. Her uygulamayı yaptı. Ve bugün benim yine bir dostum şöyle derdi. Ay gözlerime inanamıyorum. Hakikaten ben şu anda yaptıklarımıza dahi inanamaz duruma geldim. Mükemmelin üzerinde mükemmel. İşte ben şu anda 4 yıllık yorgunluğu, 5 yıllık yorgunluğu, efendim 12-13 yıldan beri gözlemlerimi, araştırmalarımı şu anda doruk seviyeye ulaştırdım. Bu yorgunluklarım şu anda bitmiş durumda. Verimlilik bir kere taç yapmış. Hani derler ya, verimlilik şu anda taç yapmış.
Evet.
Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Beraber sayalım Aydın Bey.
Evet.
Siz sayın, ben değil. Ve şu anda şu tokanakta kaç tane şey var? Bir sayar mısın?
5'li 6'lı yani hemen hemen.
Bak 5'li 6'lı. Bak arkadaşlar buyurun.
Çötanak yani evet.
Buyurun bakın şimdi. Az geriden çekersen daha iyi şey, hocam o gözükür, şey yapmaz.
Genelde evet.
Biraz ansız bak yeni yeni doğumlar var.
Yeni doğacaklar da var.
Sayalım.
Evet.
Bakın şimdi ufak bir çıtır.
Evet.
Aydın Bey sayalım. Siz sayın. Şuradan itibaren say. Şuradan itibaren say.
1
Benim saymam etik olmaz.
2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 19 20 21 22 23 23
Ama beni izleyen dostlara inanıyorum. Şurada.
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hemen hemen 30 tane.
Değerli arkadaşlar şurada işte şu çıtırımız.
30. Evet. Küçük.
Gördüğünüz gibi dalın 6'da biri.
Küçük bir dal.
Yani büyük dala bakardı 6'da 1 değil mi?
Parmak. Parmağın bir tanesi.
Evet, parmağın bir tanesi. Yani 30 tane varsa bu dalda bu tartar mı o fındığı?
Eli.
Bir dakika, şu dal, genç dal tartar mı hocam?
Vallahi takdir ilahi artık ne biliriz.
Ha. Yani sevgili arkadaşlar süper doğum, süper meyve tutumu, bir de tokanaklarımız.
Evet.
Tokanaklarımızda yüksek tane değil mi hocam?
Genelde dörtlü, beşli, evet, altı, altılı, evet.
Dörtlü beşli. Buna ne diyelim?
Çotanaklarımız.
Buna şapka çıkarmak derler değil mi hocam?
Bravo Adem Bey.
Ha, peki ben sizlere Aydın Bey, Aydın Akın Bey'e burada huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Evet. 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 Evet.
Bu teknik arkadaş hakikaten dediklerimize inandı, güvendi, uyguladı.
Ben de teşekkür ederim Adem Bey. Evet.
Sonuç hep beraber.
Aynen.
Bütün tarımla uğraşan, buğday, mısır, efendim fındık, fıstık, efendim badem, ne isterlerse istesinler. Aysa'yı arasınlar, AYSA Organik'i arasınlar.
Evet. Evet.
Hizmete, verimliliğe son hızla gideceğiz. Sonuca varacağız.
Gözünüz arkada kalmasın. Aynen. Aynen katılıyorum.